Selam millet, ben Şefik ve bu da Please Fix the Road yeni oyunlardan biri. İsmi ekrana geldi zaten. Ee, eğlenceli bir puzzle oyunu. Böyle rahat rahat vakit geçireceğiniz, kafa dağıtacağınız bir puzzle oyunu. Ve oyunun isminden anlayacağınız üzere yolları tamir ettiğimiz bir oyun. Direkt oyun ilk bölümle başlıyor. Menü falan gelmeden bir tek en başta bir mouse e, tercihi yapıyorsunuz. Onu yaptım. Yine de burada tabii ki kontrolleri öğretiyor. İşte sağa sola gidiyoruz. Ee, hani bu küçük bir alan, muhtemelen ilerleyen bölümlerde daha büyük alanlar olacak ve bunlarda e, çözüm bulmak için daha geniş alanlara yayılmamız gerekecek. Zoom in zoom out var. Yine gördüğünüz gibi haritaya daha hakim olalım diye. Ee, yine orta tuş ya da space ile daha keskin bir zoom in zoom out yapabiliyormuşuz. Şimdi sol altta parçaları görüyorsunuz. Bu parçaları sırasıyla anladığım kadarıyla yerleştiriyoruz ve yolları tamamlamaya çalışıyoruz. Yolun başında bir araba var. Bir de bayrak var. Oraya gidecek şekilde yolu tamamlıyoruz. Bu arada araba olmak zorunda değil her zaman. Ekran görüntüsünden anladığım kadarıyla işte hayvanlarda oluyor, trenlerde oluyor vesaire. Hemen ilk parçayı yerleştirdim. İkinci parçada bir dönüş zaten. Hemen onu da yerleştirdim. Ve ilk bölüm bitirdim. Gördüğünüz gibi bölüm bitti. Bir sonraki bölüm hemen inşa oluyor. Etrafta orman var. Ee, şimdilik çok fazla bir hani orman ve e, su, nehir, göl bir yer var. Ee, ama bunun dışında eminim daha komplike hale gelecektir. Şimdi bunu yerleştirdik. Sırayla koyuyoruz. Tekrar gösteriyor. Ee, son parçayı koymadın. Ha, daha oyunun başı olduğu için tutorial. Q'ya basarak geri alabiliyoruz. Bayağı bir tamamen geri alabiliyoruz. E'ye bastığımızda ileri gidiyoruz. Şimdi mouse klavyeyle oynanıyor. W A S D ile e, kamerayı hareket ettirirken Q A'yı de hemen oraya koymuşlar ki ileri geri olsun diye. R de en baştan başlatıyor. Güzel. Şimdi tekrar başlayalım. Yolun tamamını bu şekilde bitirelim. Gördüğünüz gibi arabamız değil bu sefer, bir kamyonumuz yolun sonuna geldi ve tekmeyi yedi. Güzel. Yavaş yavaş daha karmaşık hale gelecektir diye düşünüyorum. Ee, F'ye bastığımızda olan par ha ilk parçayı bizim için koyuyor. Şurada tam iki tane şey hakkımız var. İpucu hakkımız var. Hani bizim için bir parçayı koyuyor. Ki o bir rampaydı aslında. Yani bulurdum ben onu. Neyse. Bunu sanki buraya yetmez gibi. Aynen. Hemen geri alalım. Ee, onu şuraya koyalım. Bu daha yüksek bir parça. Evet. Bir de viraj. Ha, bir tane düz parça var. Orayı görmemişim ve bir bölüm daha bitti. İkinci bölüm. Bakalım ne kadar karmaşık hale gelecek. Bu geçişler falan da çok güzel olmuş. Ya, oyunun bir artistik yönü hoş. Şimdi burada iki tane arabamız var. Bir çift çift yol geldi. Bu yüksek mi acaba? Koyayım bakayım. Yok, burası için. Ee, bundan sonra bu arada dikkat etmemiştim. Sol altta kaç parça olduğu da gözüküyormuş. Ee, Bu buraya olmaz. Şöyle yapalım. Tamam. İki tane bundan. Ee, bir tane üçlü var. İki tane de pardon bir tane de ikili var. Sol alttaki şeyleri tam anlayamadım sanırım. Adet üstteki, alttaki de kapladığı yer. Tamam, şimdi anladım. Yerleştirmeye devam edelim. Bu sefer bir toprak yol mu yapacağız acaba? Ee, bom üç tane bombam var. Ve yollarım da var. Ha. Şöyle yerleri patlatırsak herhalde. Ee, şurayı da patlatalım. Tamam. Bombalarla da işte mesela bir bağlantı yolu gibi değil de bakın hayvanlar geçti. Böyle yol sonu gibi olan parçaları aynen burada daha net gözüküyor. İşte yol sonlarını patlatarak orayı tamamlama şansımız oluyor. Ha bak böyle ikili ikili patlatıyoruz. Kaç bombam kaldı? Ee, iki tane şu ucu alalım. Şu ucu alalım. Tamam. Şimdi bu parçaları yerleştirerek yolu tamamlayabildim. F bir arabası gibi bir araba geçti bu arada yollardan. O tümsekten nasıl çıktı bilmiyorum. Gördüğünüz gibi ufak ufak detaylarla komplike olmaya başladı. Şimdi çift bomba. Ee, şurayı patlatınca iki ucunu da kurtarıyor. Bu da iki ucu kurtarıyor. Ee, bu araba düz gidecek zaten değil mi? Şurayı patlatalım. Bence bu yeterli oldu. bir, iki, üç. Aa, burayı patlatmadık. Aslında şurada gereksiz bir harcama yaptık. Tamam. Tekrar bir en başı alalım. Ee, bir, iki, üç. Yok. Yanlış yere bastım. dört. Tamam. Şimdi bir, iki, üç. Şuradan bir alternatif yol gösterdi fark ettiyseniz. Hani en uzağa giden yola aslında bir çizgi çekti. Son parçayı koyduğumda asıl rotaya girdi oyun. Güzel. Yavaş yavaş çözüyoruz. Şimdi buraya gideceğiz. Şurayı patlatalım. Ee, parçamız... Şurayı patlatırsam mesela fazladan yol masrafı çıkacak ki o kadar parçam yok. Şu köşeyi alıyoruz. Sonra bağlayıp. Tamam, ben çözdüm ya olayı. Böyle böyle gideceğiz. Tabii bunlar daha büyük hale geldiği zaman ne olacak bilmiyorum. Şimdi burada bir yükselen bir arazi var. Bir tane dev bombam var. Onu ıı, şuraya kullanayım. Rampayı buraya koymayayım. Şu bir, şu iki. Evet. Gördüğünüz gibi mantığını çözmeye başladım. İyice diyorum. Birazdan kilitleneceğim. Şimdi bir trenimiz var. Trenimizin e, buradan oraya gidişi için şuradan sola dönmesi lazım. Bir sol, bir sağ, bir sağ. İki tane sağ yapacak. O bu köşeleri almam lazım benim. Yani şöyle.
Aynen. Ee, şuraya bir dönüş. Şuraya bir dönüş. Ve buraya da bir dönüş. Patlayacağımız alan, patlatacağımız alan ikonu daha büyükse sadece ihtiyacımız olan yere kadar kırmamız daha mantıklı olur diyorum. Bu neyi ifade ediyor anlamadım. Acaba büyüdü mü alan? Olabilir. İki tane düzlük veriyor bana. Ee, iki tane de hayvanımız var. Şöyle, ha, bir bomba daha geldi. Ee, peki. İkisi aynı yere gitmiyor. Bunu yapamadık. Geri dönelim. Aa, bir dakika, dışarı taşabiliyor muyuz? Aa, iyiymiş. Ben taştığımızı, taşabildiğimizi bilmiyordum. İçeride kalmaya çalıştım patlatıcıda. Demek ki o tamamının sadece bir köşesini içeri sokarak da işimizi görebiliriz. Burada neyimiz var? Ee, bu kopyala yapıştır gibi bir şey sanki. Mesela şunu alıp yapıştırdık, evet. Ee, ha bir de şurada su lazım. Ee, şu suyu da alalım. Şuraya. Evet. Burada farklı bir mekanik devreye girdi. Bir kopyala yapıştır olayı. Sadece aşağıdan parçalar değil. Aynen başta dediğim gibi işler yavaş yavaş kızışacak. Şimdi su var. Şu aşağıdan gidecek. Yol da var. Ee, bir yol yeterli. Üç tane de su. Yani şöyle patlatsam iki ve üç yapsam bir, iki, üç su. Bir tane de ha bir dakika, bunun ben iki, dört parça olduğunu yine bakmadım. Fark ettiyseniz. Baştan bir alalım. Şimdi bir, iki, üç. Galiba şimdi oldu. Aynen. Burada yavaş yavaş daha şey düşünmek gerekiyor. Bir de ben hala sol alttaki ikonlara çok net bakmadığımdan da hata oluyor. Burada bir adet trenimiz var. Hmm, bakalım. O bayağı enteresan bombalar var ve iki tane dörtlü koyacağız. Yani bir tane şuraya koymam lazım. Bir tane de şuraya. Bu yalnız şey gibi olmuş. Tetris gibi. Şimdi bunu yapacağım. Şöyle bir parça götüreceğim. Bir de ee, şu. Aynen o araları boşaltacak şekilde Tetris oynarmış gibi parçaları birleştirince götüreceğim alanı hesaplayıp patlatmam gerekiyor. Güzel, bunu da başardık. Bir noktada çok feci takılıp e, videoyu orada noktalamak isteyecekmişim gibi hissediyorum. E, kopyala yapıştırda çiftli yol var. Yani bir tane tekli kopyala, sonra aynısından e, o bir dakika, bu daha da garip.
Ha bir dakika. Şöyle yapalım. Şunu alıp e, onu da yapamıyoruz. Peki. En başa bir dönelim. Şunu kopyalayıp şuraya koyalım. Sonrasında da bunu kopyalayıp e, buraya, sonra bunu kopyalayıp buraya ve yine onu kopyalayıp buraya koyamıyoruz. Hmm. Ee, bunu alıp buraya koyup sonra ikisini birden kopyalayıp koyarsam oluyor. Evet. Tek aldığımda da acaba boşluğu alıyor ve dolu bir yeri boşaltıyor mu diye düşünmüştüm. O da olmuyormuş. Güzel. Bu sefer bir ineğimizin yola devam etmesi lazım ve e, yatay kopyalama yapacağız. Aslında şu dönen yoldan bir tane buraya, bir tane buraya mı kopyalamamız lazım acaba? Deneyelim. Önce bir bir patlatalım. Ee, hatta şöyle patlatayım. Bunun aynısından almak istiyorum buraya ama bir tane yukarı döndüren almam lazım. Yani şurayı da patlatayım. Ee, şunu alıp şuraya, yok. Şunu alıp şuraya. Bak şu bağlantıyı niye alamıyorum? Böyle çift alabiliyorum ama istediğim şey o değil. Yani bir ilerleyelim tekrar. Yukarıya dönen bir yola ihtiyacım var şunun gibi. O zaman şurayı da patlatmam lazım. Yani hem buraya götüreceğim, hem buraya götüreceğim. Sonra bunu kopyalayıp şuraya. Şimdi bunu kopyalayıp şuraya. Olmadı. Bir baştan alalım. Şimdi yan yana ikili kopyalayabiliyorum. Ee, bunun böyle eğimli olması biraz bozuyor ama şurada da iniş var. Acaba iniş değil de şuraya bir, şuraya iki ama iki tane yapabiliyorum. Ben bir buraya alayım. Bir de bu dönüşün şey olması benim bütün ayarlarımı bozdu. İniş çıkış olmasa daha kolay olacak da. Şimdi şurayı patlatayım. Kopyalama olayını bir deneyelim önce. Bunu alıp onu değil. Ee, önce kopyalayacağım alanı bulmam lazım. İniş olmasa diyeceğim ama sadece iki tane koyabiliyorum. Bunun yerden devam etmesi lazım. O net. Ee, mesela şunu alıp böyle koysam.
Bunu alıp buraya koysam olur mu? Olmaz. Burada bir arada takılmışken asıl ip, e, ipucu tuşuna da basalım. Önce orayı patlat. Tamam. Ee, bir daha göster bakayım nasıl oluyormuş. Hani siz görün diye sistem nasıl çalışıyor bir göstermek istedim. Tamam. üç hakkımız var. Üçüncüyü de kullanalım. Kabul ediyorum. Burada kafam çalışmadı. Onun aynısını alıp buraya koydu. Bu kadar mıydı? Aslında yapabilirdim ama bu e, ipucu sistemi nasıl çalışıyor bir görün istedim. Buradan sonrası belli ki videonun biraz e, zorlu geçecek. Şimdi bir tane patlatıyoruz. E, yani devasa da bir alanı patlatıyoruz. E, bir koyduk. Onun aynısından buraya yapıştıramıyoruz. Patlatacağım alana dikkat etmem lazım o yüzden. Ee, düz gidebiliyor mu? Gidemiyor. İniş lazım. Düzlük lazım. Hmm. Bunu bir daha kırayım ben. Aslında buralardan bir yer var mı diye bakıyorum. Yok. İlla bir inçik yapabilir miyiz? O da yok. Kaldı orada garibim. Bir baştan başlayalım. Oyun benim e, şeyimi biraz zorlamadı hakikaten şu anda. Aslında çok erken bir saatte de çekmiyorum videoyu ya. Şu an bayağı ayık olmam lazım zihnen. Acaba burayı kırsam? Ama tek bir bombam var. Yani şurayı da bozmam lazım. Acaba böyle oraya kadar gitmeden çevireceğim bir sistem mi lazım diye düşünüyorum. Yani şunu alsam. Ee, bir an şeyi düşündüm. Hemen buradan döndürsem buraya kadar gitmeden kurtarabiliyor muyum diye düşündüm. Olmadı. Yani şu, bu değil tabii. Ee, nereye koyayım ben ya bunu? Yani şöyle bir şey alıp çevirebilir miyim diye düşündüm ama zaten oraya yetmiyor. Evet, takıldım. Bir daha baştan başlayalım. Burayı patlatayım.
Bunu koyup işte bunu mesela kopyalayıp böyle koysam bir yere gidemiyorum. Bir de orayı da başlatalım. Bir daha baştan başlayalım. Bunları çevirebiliyor muyuz diye de bir düşünmüştüm ama onu da çeviremiyoruz. Burada koyacağım parça önemli. Ee, bakalım. Şuradan bir yeri kullanabilir miyiz diye düşünmüş. Hadi sen patlat. Hadi bunu da sen patlat. Tamam, zaten orada bir sıkıntı yok. Ben buradan sonra takılıyorum. Ee, bunu koymamızda bir sıkıntı yok. Buradan sonra kopyalamada biraz takıldım ben. Yani şunu alsam daha kısa bir yol mu yapılabiliyor acaba? Yani bunu böyle bağlamanın bir anlamı yok. Acaba burayı da mı yukarıdan indireceğim? Yani şöyle bir şey yapsam. Yok. Hadi bir tane daha söyle. Evet. Benim anlamadığım mekaniklerden biri şu oldu. Evet. Muhtemelen şu ana kadar delirdiniz. Abi şurayı kopyalasana, burayı niye kopyalamıyorsun falan. Dışarıdan kopyalama fikrine, dışarıda dışarıdaki alanı patlatma fikri okey ama dışarıdan boş alanı kopyalayabilme fikri hala kafamda demek ki oturmamış. Şimdi yavaş yavaş öğreneceğiz. Bunun gideceği yer şurası zaten. Ee, dönüş yolunu bozmamam lazım. Yani şurayı patlatıp şurayı patlattıktan sonra ee, şöyle koyup bir de bütün parçaları kullanmam gerekiyor mu diye bir düşünüyorum. Ha, böyle yapacağız. Sonra bunu patlatıp bunu yerle bakın burada kafa çalıştı ama demin niye çalışmadı? Çünkü dışarıdaki alanı kullanmam gerekti. Oralarda birazcık takılıyorum, tamam. Neyse, siz zaten bu oyunu alıp oynadığınızda çok daha iyi performans sergilersiniz. Bana bakmayın. Şimdi ee, yine bir kopyalama işiyle karşı karşıyayız. Burada hiçbir yol yok için. Bir tane patlatacağım. Sonra dörtlü alan kopyalayabiliyormuşuz. Ee, onu nerede kullanabiliriz ki? Bunu yaptım. Bunu alıp şöyle. Bunu alıp şöyle. Bunu alıp şöyle. Bak, bu takıldığım bölüme biraz daha yakın bir bölümdü sanki mantık olarak. Ama belki de işte böyle böyle öğreniyorsunuz. Bu arada ben kopya çekince bir şey değişti mi?
Ee, hazır buraya basmışken de kaç bölüm? yüz altmış bölüm varmış. Ben on dokuzunu yaptım. Eskileri oynayabiliyoruz. Yardım aldığımda bir şey düşüşü olmamış yalnız farkındaysanız. Hani oyun size ya sen orada yardım aldın daha az puan veriyorum falan gibi bir şey yapmıyor. Direkt bitirmiş oluyorsunuz. Güzel. Çok kasmıyor yani. Bu arada yaya geçidi niye var? Ha, hayvan geçecek oradan. Bu da güzelmiş. Yani diyor ki şunu yap. Ama buraya da bir yaya geçidi koy ki hayvan da geçebilsin. Demek ki böyle e, yol kesişimi. Mesela burada belki köprü olacak şimdi. Yok, şimdi köprü gelmedi. Ha, bu arabayı karşıya götüreceğiz. Ama bu indikten sonra bir sağ sol düz yapacak. Yani e, bu biraz enteresan. Gerçi iki tane bombam var. Yani şöyle ve şöyle kırarsam düz, e, düz, şu bir. Hmm, bir dakika. Geri alalım. Daha şuraya düz. Dön, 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 dön. Evet. Bütün yolları kullanmak zorunda olmadığımızı zaten ilk bölümlerde anlamıştık. Her on bölümde bir farklı bir yere mi gidiyoruz? Daha büyük bir yere mi gidiyoruz? Ondan emin olamadım ama bir evet bir oo bayağı trafik var ya burada. Şimdi ee, sanırım bunlar tam bir Tetris oldu şu anda. Benim burayı komple parçalamam lazım. bir, iki, üç, dört. Bu tamam. Şimdi dörtlü bir çubuk. Ya bu tamamen Tetris oldu ya hakikaten. Ee, yani şöyle düşünün. Bunu buraya yok. Bunu bir sağa koyacağız. Tetris'in bir parçası buraya. Bir parçası buraya. Dörtlü çubuk da buraya. Evet, mantık iyice Tetris'e döndü. Hedefler de arttı bu arada. Bir kill'den sonra üçlüyü görmeden galiba dörtlüyü gördük. Bu neymiş? Ha, alma. Ama bir dakika, alıp bir yere koymam. Yer değişti. O da değil. Bayrağı da alamıyoruz. Ee, dışarı atabiliyor muyuz? Aa, atabiliyormuşuz. Güzel. Bu da iyiymiş. Direkt bu da kes yapıştır olmuş. Kopyala yapıştırdan sonra kes yapıştır da görmüş olduk. Gittikçe karmaşıklaşıyor der. Bir an gelmeyecek sandım yollar. Oo. Dörtlü dörtlü alıp götüreceğiz. Burayı alıp şuraya koysak. Düz gidiyorsun.
Hmm. Burada bir sola dönüş. Bir sol sağ dönüş var mı? Ha, yine alıp götüreceğiz. Tamam. Bir sağa dönüş şurada var. Onu alıp şuraya koysam oluyor aslında. Bir parça daha taşımama gerek var mı? Yoksa ben hayal mi kuruyorum o kolay bir geçiş buldum diye? Ha yok, tamam. Bunu buraya koy. Buraya koy. Oraya değil, yok. Fazla götürdüm. Seni de şuraya. E burayı unuttuk. Başı alalım. Bunu da alıp şuraya koyduk. Galiba şimdi oldu. Bir, iki, üç. Bunu bırak. üç ve dört. Evet. Kopyala yapıştırı, daha doğrusu kes yapıştır, kopyala yapıştır. Bunlar biraz daha karışıyor. İlkinde kopyala yapıştırdı. Kes yapıştır birazcık kafa karıştırdı ama olsun. Şimdi ee, arabalarımızın tamamının bu yola girmesi lazım. O yüzden şu binayı... Bunlar niye böyle ilginç dönüyor? Hepsi burada mı dönüyor? Bu yola girmeleri lazım diye düşünüyorum. Seni bir alıp buraya koyalım. Sonra burayı patlatamıyoruz. Araba var. Ee, patlatmama gerçekten gerek var mı ya? Şuradan bir bağlantı yolu yapacağım. Tamam, şurayı patlatalım. Bu kadar şey patlatmam gerekiyor mu gerçekten? Neyse, bunu da yaptık hadi. Bu buraya belli. Bu buraya. üç, dört. Bu da buraya. Ee, son bir parçamız kaldı. O da buraya. Bu dönüş başta var mıydı? Varmış. Hmm. Ee, tekrar bir bakalım. Bir kere bunu buradan kesinlikle kaldırmam gerekiyor. Bununla ilgili bir sıkıntımız yok. Bu tamam. Patlatma işini de bence burada yapmam gerekiyor. Bunda da bir sıkıntı yok. Şuradaki patlatmada birazcık sıkıntı oldu ama burada döndürecek. Ha, tamam.
Ben bu parçayı koruma altına alayım. Şimdi çalıştı kafam. Ve burayı burayı patlatalım. Sonrasında şu bağlantıyı çekelim. bir, iki, üç, dört ve sonra da bunu alıp şuraya geri koyduğumuz zaman arabaların tamamı şehre gitmiş oluyor. Evet, zaman zaman çok takıldığım ama e, zaman zaman da hızlıca çözümler ürettiğimi düşündüğüm bu renkli, huzur veren ve en azından e, toplam yüz altmış bölümünün ilk yirmi beş, yüzde on beşlik bölümünde birkaç noktada beni bayağı kitleyen oyunda daha devam edebilirim ama bütün oyunda oynayıp bitirmeyeyim. Sonuçta bir rehber videosu değil. Size oyunun nasıl bir oyun olduğunu tanıttığımı düşünüyorum. Yeni parça geldi. Göstereyim bari. Ee, ha bak bu da full çeviriyormuş. Gördüğünüz gibi işler daha da komplike hale gelecek. Oyun Steam'de satışta, diğer platformlarda var mı bilmiyorum. Fiyatını da bakmayı unuttum ama ucuzdur diye tahmin ediyorum. Please Fix the Road. Gördüğünüz gibi bir puzzle oyunu. Huzur veren müzikleriyle, renkli görselliğiyle ve işte hayvanların, araçların, trenlerin, deniz araçlarının e, yollarını devam etmesini sağladığımız bir oyun. Oyun hoşunuza gittiyse ve satın almak istiyorsanız açıklama kısmına linki bırakıyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.